Gurbetçiler yalan söylüyor burada.
Neden yalan söylüyorlar? Yani oradan da kazanç sağlıyorsunuz ama buradan da devletten geçiniyorsunuz.
Nasıl? 40 senedir oradaki insanlar bizi gurbetçileri yediler.
Bu yüzden mi sistemleri?
Ya çekememezlik çok.
Ben kocasız kalırım, arabasız kalmam diyorum.
Arkadaşlar Sahra Elmar kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün Berlin'in Neukölln semtindeyiz. Almanya'ya, Avrupa'ya gelen gurbetçilerimiz burada yaşayıp daha fazla para kazanabilmek için, daha iyi yaşayabilmek için burada hayatlarını kurdular. Şimdi son zamanlarda sosyal medyada yayınlanan bazı videolar, gurbetçilerin bazı söylemleri Türk vatandaşları tarafından tepki topluyor. Türk vatandaşları gurbetçilere neden bu kadar sitemkar? Şimdi gelin bu sorunun cevabını gurbetçilerimizden alalım. Buradan giden vatandaşlar, buradan giden gurbetçiler sosyal medyada buranın çok kötü olduğunu söylüyor. Şimdi Türk vatandaşımız da gurbetçilerimize sitem ediyor. Şimdi bu gurbetçilerin söylemiş olduğu söylemler sizce doğru mu?
Hayır, yalan. Bence çok yalan söylüyorlar. Niye biliyor musun? Buraya geliyorlar.
Gurbetçiler mi yalan söylüyor?
Evet, gurbetçiler yalan söylüyor burada.
Neden yalan söylüyorlar?
Vallahi ben bilmiyorum. Parti tuttukları için mi başka bir şey için mi bence yalan söylüyorlar. Buranın parasını alıyorlar. Türkiye'de mis gibi yiyorlar. Oh, rahat geçinip geliyorlar. Sonra gelip buradan Türkiye'yi kötülüyorlar.
Faturalarınızı ödeyemiyor musunuz mesela?
Hayır, çok da rahat ödüyoruz. Bakın ben şu anda işsiz kaldım ve devletten yardım alıyorum.
Hı hı.
Benim faturam ödeniyor.
Hı hı.
Benim yardımım geliyor. Ev kiram ödeniyor. Daha ne bekliyorum ben burada? Ben hiçbir zaman kötü bir durumda kalmadım. Devlete öyle konuşuyorlar. Buradaki bayanlar devletten yardım alıp gidip 500 euroluk aylık gün yapıyorlar ya.
Altın günü mü yapıyorlar?
Evet, altın günü yapıyorlar ya.
Türkiye'deki vatandaşlarımızın kendi vatandaşlarına yani gurbetçileri sitem etmesi doğru bir sitem mi?
İşte onlar öyle yaptığı için onlar da istemedi. Haklılar aslında.
Hı hı.
İstemedi. O zaman diyorlar gelin Türkiye'de yaşayın. Niye gidip Türkiye'de yaşamıyorlar o zaman? Burada kimin evine giderseniz gidin, size etinden tutun, sütünden tutun, aklınıza ne gelirse sofrasına koyar. Yalan söylüyorlar buradakiler.
Yani Türkiye'deki vatandaşın mesela buraya gelmesini istemiyorlar.
İstemiyorlar doğru ama o zaman kendileri de gitsinler. Orada çok güzel hayat varsa gitsinler.
İşte neden gitmiyorlar mesela?
Gitmiyorlar. Ne diyorlar? Bizim çoluğumuz çocuğumuz var. Biz burada yerleşmişiz. Türkiye'de Almanya'ya yerleşmişiz. Düzenli bir durumumuz var. O zaman gidin. Benim de mi?
Kurul düzenleri var.
Evet. Ama gitmiyorlar. Niye? Çünkü para.
Yani buranın parası tatlı mı?
Çok. Çok tatlı.
Çok tatlı.
Onlara göre çok tatlı.
Mesela Türkiye'de yaşayan vatandaşlara buraya gelmelerini siz tavsiye ediyor musunuz?
Asla etmiyorum.
Biraz önce dediniz ki iyi ama.
Bak iyi ama ben Türkiye'de yaşamak istiyorum diyorum bak.
Ama siz Türkiye'de yaşamak istiyorsunuz ama buraya...
Ha, ama ben uyum sağlayamam. Onlar da buraya uyum sağlayamazlar.
Siz sağladınız mı uyum buraya?
Sizden gelsin. Bakın 87'de geldim, hala Türkiye için şuram yanıyor.
Peki neden Türkiye'deki vatandaşa buraya gelmeyi tavsiye etmezsiniz?
Ya niye gelsinler Türkiye varken? Burada ne işleri var? Yani acı vatanda ne işleri var? Burası acı vatan.
Bakın ne buradan gitmek istiyorsunuz ne de Türkiye'deki vatandaşların buraya gelmesini istiyorsunuz.
Hadi Türkiye'den gelmek. Gelmesinler. Gelmesinler istemiyorum.
Bir gelmesinler istemiyorsunuz.
İstemiyorum, gelmesinler. Gerçekten gelmesinler.
Ama burası ferah.
Ya burası çok rahat.
Gider misiniz? Türkiye'ye temel.
Durumum olsa gerçekten gideceğim. Kızlarımın evlenmesini bekliyorum.
Bu tatlı parayı nasıl bırakacaksınız?
Bırakırım.
Bırakırsınız.
Bırakırım. Çünkü niye? Birazcık da zorluğunu çekeyim ben Türkiye'nin. Köyümün hasretini de yaşadım ben senelerdir. 37 senedir.
Neden böyle hasret yaşıyorsunuz? Neden gitmiyorsunuz? Madem ki bu kadar hasretsiniz.
Bakın 4 senedir gitmedim. 2 hafta gittim geldim Türkiye'ye. Ama 2 haftaya girdim, şok oldum. Pahalılıktan şok oldum. 4 sene önce aldım.
İşte Türkiye'deki vatandaş da bu pahalılıktan dolayı kavruluyor.
O zaman hepsi ayaklansın, konuşsun kardeşim. Niye susuyorlar? Susmasınlar. Koyun gibi susarlarsa millet de böyle yapar.
Sizce bu sitem ne kadar doğru?
Kesinlikle doğru. Çünkü burada ekonomik sıkıntı diye bir şey olduğunu ben düşünmüyorum. Burada vatandaş geçinemediğini devlete kanıtlı bir şekilde sunduğu zaman devlet her zaman vatandaşın arkasında duruyor. Ve vatandaş ayrımı da yapmıyor yani. Yasal bir şekilde burada oturumu varsa, devlet ona oturum verdiyse devlet her türlü arkasında oluyor. Çünkü burada yaşayan bir insanın, yani kendi insanımızın, Türk insanının böyle bir şeyde bulunması bence çok saçma. Yani sonuçta sen burada gerçek hayatı yaşıyorsun, gerçeği görüyorsun ve kalkıp gidip Türkiye'de, yani ben tamamıyla bu durumun da siyasal olduğunu düşünüyorum. Yani şöyle söyleyeyim, devletten alınan para belki devlet sizi geçindirebilmek için veriyor size.
Evet.
Sonuçta devlet sizi yani devlet size lüks bir hayat veremez. Devlet size minimum seviyede nasıl geçinmeniz gerekiyorsa o konuda yardımcı olur. Ama buradaki vatandaşlar devletten aldıkları desteğinden daha fazla kayıtsız bir şekilde çalışarak kazanıyorlar zaten. Yani o yüzden tabii yani ben şey olarak vermedim ama ekstra kaçak çalışarak yani fazlasını kazanıyorlar zaten.
Yani ekstra kaçak çalışarak
Zaten öyle olduğu için Türkiye'ye tatile gidebilir. Öteki türlü zaten Türkiye'ye tatile gidemez.
gidemez.
Gitmek istese bile burada devlete bildirmesi gerekiyor. Çünkü ben senden geçiniyorum. Hani ben bu kadar para biriktirebildim, senden aldığımın hepsini yemedim. Türkiye'ye gidiyorum, izin veriyor musun diye devletten izin alması gerekiyor. Ama buradakiler maşallah hepsi gidiyor devletten <laughs> izin alsa da almasa da. Bunun tabii ki şeyi var. Yani kazancı olmasa yapamaz bunları.
Yani kazanmalarına rağmen şikayet mi ediyorlar diyorsunuz?
Aynen öyle, kesinlikle.
Gurbetçiler doğruyu mu yansıtıyor?
Tabii canım.
Tabii.
Ya öyle.
Faturalarınızı ödeyebiliyor musunuz?
Yok. Ben mahkemeliyim.
Ödeyemiyorsunuz.
6 tane kiram geçti dedi. Ev sahibine geri gönderdiğim halde 2 gün gecikmeyle firmanın hatası bana şey yapıyor. Adam bizi 5000 liraya yakın borçlu çıkarıyor. Ben bunu nasıl ödeyeceğim? Ben bunu mücerret sosyal şeyden alacağım.
Yani sosyal devletten alacaksınız.
Yok. Tabii ödeyemiyorum.
Job Center'den. Tamam ama bakın bu durumda mesela size devlet o borcu ödeyebilmeniz için imkan sağlıyor.
Evet, tabii.
Mesela buradaki durum yine de kötü mü?
Yani normal yani.
Normal.
Normal.
Demin kötü diyorduk, şimdi normal.
Yani her şey pahalı. Burada da hayat pahalı.
Hı hı.
Ama tabii Türkiye'de daha pahalı. Yani.
Siz bize şunu söyleyin. Sürünüyor mu gurbetçi burada?
Normalde devlet veriyor yine tabii yardım ediyor. Aç bırakmıyor kimseyi.
Sürünüyor mu?
Yok.
Türkiye'de mesela gidip yaşamak ister misiniz orada?
Tabii ben emekli olduğumu köyüme gideceğim.
Türkiye'de ev alabildiniz mi?
Yok, ne yapacağım ev ben?
Türkiye'de ev alamadınız mı?
Köyde var evim.
Ha, köyde evinizde var.
<laughs> Köyde var.
O ev sayılmıyor mu abi?
<laughs> Sayı diyor, köyde yeter. Ben zaten şehirde durmam.
Köyde yeter, bahçeniz var.
Yeter. Var, bahçem var Tayda.
Tamam. Demek ki burada en azından kalkınıp Bir para biriktirip bir Türkiye'de bir yer alabilmişsiniz.
İşte bir bozdurdum, biraz orada çoğalıyor bizim burada kazandığımız mesela. Köyde bizim cevizliğimiz var. 200 liradan aşağıdan gitmiyor yemeğe. 200 lira cevizlerimiz var.
Ha, cevizleriniz de var. Ama siz mesela bakın Türkiye'de bahçeniz var, eviniz var, ceviziniz var.
Evet. Var.
200 liraya adam gelmiyor diyorsunuz.
Var Allah.
Yani oradan da kazanç sağlıyorsunuz ama buradan da devletten geçiniyorsunuz.
Nasıl?
Siz buradan devletten geçiniyorum dediniz.
Babam satıyor, ben bir şey almıyorum. <laughs> Bana bir şey, ben işçilik yapıyorum, gidiyorum köyde.
Bahçem var dediniz, evim var dediniz.
Babamın, benim değil.
Ha, sizin değil.
Babam böyle olursa ben...
<laughs> Öyle ne oluyor?
<laughs>
Ölmüş mü oluyor?
Tabii oldu mu yok duruyor.
Babanız öldü mü?
Babam da.
Babanızın yeri
Babamın yeri benim, ben işçilik yapıyorum, gidiyorum ya. Ben de bedava çalışıyorum işte.
sizin değil.
Gezip yardım ediyorum.
Anladım.
Yardım amacıyla.
Yani çünkü normalde eğer bağınız, bahçeniz varsa, eviniz varsa buradan yardım alamazsınız.
Evet. Nasıl?
Nasıl? Alamazsın.
Tapulu bir şeyim yok.
İşte babanızın üzerine yaptıysanız tabii ki tapusu sizin değil.
Hiçbir şeyim yok. Baba. Yok ben zaten babamın üstüne. Ben bir şey almam tapu üstüme. Hiçbir şey.
Ha, anladım.
Ya.
Yoksa buradan da yardım alamazsınız.
Yok canım tabii.
Doğru mu?
Doğru. Ama ben 20 sene çalışmışım, işsiz kalmışım. Kaza geçirmişim, kesilmiş benden.
Tamam. Evet, 20 sene çalışmışsınız, işsiz kalmışsınız ama eğer Türkiye'de mal varlığınız varsa burada yardım alamıyorsunuz.
Ha. Yok, tapulu bir şeyim yok Allah'a şükür.
Ha, yok.
Babamın zaten, benim bir şeyim yok. <laughs> Ben bir şey almam zaten üstüme.
Sizin değil.
Ne? Her yerimin tapusu da yok.
Ha, mezar aldınız mı?
Anamın yanına.
Aldınız mezar.
Yok, köyde zaten bir yama rampa var.
Tamam, mezar hazır mı?
Hazır canım.
Tamam, o zaman devletten yardım alamazsın. Çünkü tapulu mezarın var.
<laughs>
Hani şu an gerçekten Türkiye'de ve hani Z kuşağı dediklerim, genç kuşağın bence gelecekte Türkiye'de kalırsa gerçekten çok zor hali. Ya buradaki insanların da mesela Türkiye'deki ben de izledim röportajları. Almanya şöyle, Avrupa şöyle. Hani şöyle bir şey diyeyim. Burada alım gücü var. Ama burada zaten devlet senin her türlü imkanını sağlıyor. Bir insan burada 50 senedir burada, 55 senedir burada. O insan 55 senedir Almanya gibi. Hani diyorlar eski Almanya değil. Tam önceki Almanya'da yapsaydın, çalışsaydın, kenarına koysaydın. Ben görüyorum adam 50-55 senedir buradayım de şişe topluyorsun. O senin sorunun.
Evet.
Ben ilk geldiğim sene çalıştım. Ben Türkiye'de sıfırdan ev düzdüm. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Bizim Türk vatandaşlarımızda da şöyle bir şey var. Az para alıp lüks yaşıyorlar. Ben bunu gördüm. Bir tane kafeye gittik. 500 tane masa var. 500 de dolu ve çok pahalı bir kafe. Bizim Türk insanlarında da bu var. Lüks yaşam. Benim burada arabam yok. Ama Türkiye'de herkesin altında bir araba var. Her zaman söylüyorum. Keşke bütün hani gençler yurt dışına çıksa, geleceğini kursun. Önemli olan geleceği, geçmiş hiç önemli değil.
Türkiye'ye giden gurbetçilerimiz Almanya'nın ve Avrupa'nın gerçekten çok kötü durumda olduğunu söylüyorlar.
Şimdi bu durumda Türk vatandaşları da gurbetçilere sitem ediyor. Sizce bu sitemin sebebi nedir?
Bunlar bence bir yerde çekemiyorlar da bana öyle geliyor.
Türkiye'dekiler buradakileri çekemiyor.
Türkiye'nin tek bir hatası var Türkiye'deki insanların.
Nedir hatası?
Ben bunu konuşmayı yıllardır bekledim ama geldi önüme.
Öyle mi?
Heh.
Demek ki şans sizi buldu.
Evet. Türkiye'deki insanlar bir patlıcana domatesi adam satıyor. Onu yapmamaları lazım. Şimdi Almanya'da da ekonomik kriz var.
Nasıl bir patlıcana domatesi adam satıyor Türk vatandaşı?
Tabii ya satıyor. Niye? İki sokaklara çıkıyorlar bir yani aciz diyorlar. Nereye? Herkesin evi var, barkı var, arabası var. Ne istersen var. Bence
O zaman peki bu Türk vatandaşlarımız yerinde sitem mi ediyor gurbetçileri?
keyfinden yapıyorlar gibi geliyor bana biraz.
Kim keyfinden yapıyor?
Türkiye'deki buradakileri.
Ha, sitemlerinin sebebi keyfinden mi?
Evet, keyfinden yapıyor. Adamın her şeyi rahat. Buradaki gurbetçiler Türkiye'dekilerden daha milliyetçi.
Türkiye.
Bunu da yayınlarsanız memnun olurum ya.
Tabii ki yayınlarız. Peki Türkiye'deki vatandaşlar için ne diyorsunuz?
Türkiye'deki ne istediğini bilmiyor artık ya. Adamın her şeyi var ya. Hani apartmanı her şeyi olduğu için artık tutuyor. Bence Almanya ile kendisini mukayese etmeye çalışıyor. Almanya ile mukayese etmesin. Türkiye o kadar ilerlemiş ki. Ya sen önceden affedersin eşeğin üstündeydin. Şimdi çifter çifter arabanın üstüne binmişsin. Halen Türkiye'yi beğenmiyorsun.
Kim eşeğin üstündeydi?
Türkiye'dekileri ama Türkiye'yi beğenmiyor. Niye beğenmiyor? Aciz diyorlar. Hayır efendim, öyle bir şey yok. Canım, Türkiye'de nasıl kopamıyorsam buradan da kopamıyorum.
Neden buradan kopamıyorsunuz mesela?
Alışmışım çünkü.
Alışmışsınız.
Evet.
Yani buradaki ekonomi sizi çok rahatsız etmez.
Vallahi etmez. Niye etsin ki ya? Bir soğanla geçinen insan yani bu ekonomiyle mi geçinemeyecek yani?
Ama
Türkiye'yi çok beğeniyorum. Her yönüyle beğeniyorum. Hele Tayyip Erdoğan'ı da gerçekten çok beğeniyorum. Adam güzel çalışıyor. Adam gibi çalışıyor. Şimdi bunu yanlış anlamayın ama.
yok, estağfurullah.
Allah bana iki tane vatan vermiş. İki tane devlet vermiş. Özgür yaşamam için. Bunu bana lütfetmiş. Bunu ben değerlendiriyorum. Hepsi bu. Hani istersem Türkiye'de yaşarım, istersem burada yaşarım. Ama bugün bir savaş olsa Türkiye için giderim.
Gidersiniz.
Giderim. Tereddütsüz giderim.
Burada savaş çıksa peki?
Burada savaş olsa <laughs> yan çizerim.
Ne yaparsınız? Yan çizersiniz.
Yan çizerim.
Ama demin biraz önce iki tane vatanım var diyordunuz.
Var.
Burası da benim vatanım dediniz.
Alman vatandaşı değilim ama ben.
Ama burada savaş olursa savaşmam, Türkiye'ye geri giderim diyorsunuz.
Ya orayı karıştırmayalım istersen.
Mesela neden sitem ediyor Türk vatandaşı sizce?
Vallahi ya gurbetçiler neden şikayet ediyor biliyor musun?
Gurbetçilere.
Bak şimdi gurbetçiler 40 senedir oradaki insanlar bizi gurbetçileri yediler.
Neden sitem ediyor? Kim yedi sizi?
O eşimiz, dostumuz, çevremiz yediler.
Yedi derken nasıl yedi?
Bizim malımızı yediler, paramızı yediler. Efendim mesela şimdi buradaki hayat şartları zorlaşınca gurbetçiler Malına, mülküne sahip çıkmaya başladı.
Evet.
Yedirmek istemiyorlar. Ne oluyor o zaman? İster istemez sürtüşme oluyor. Bu bacısıyla oluyor.
Bu yüzden yani.
Tabii ki canım bacısıyla oluyor, kardeşine oluyor, çevresine oluyor. Bundan yani başka bir şey yok yani. Orada sonra Türkiye'de çalışan fazla bir kısım da yok. Ya biz burada mesela ben çalışırken az, şu anda çalışmıyorum da. Sabahın 4'ünde kalkıp işe gidiyordum. Türkiye'de kim gidiyordu?
Türkiye'de kimse kalkmıyor mu?
Ben bakıyorum. Ya şöyle bakıyorum orada benim oturduğum yerde. Adam 8-9'a kadar yatıyor. İnsanoğlu yorganına göre ayağını uzatır. Şimdi Türkiye'de insanımız 50 tane kredi kartı var. Oradan, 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 oradan. Zannediyor ki bu kredi kartı bu parayı ödemeyeceğim zannediyor herhalde.
Siz diyorsunuz ki Türkiye'deki vatandaşlarımız çalışmıyor, kredi kartlarıyla geçiniyor. O da lükse kaçtıkları için.
İnsanlarımız çalışmak istemiyor.
Türkiye'deki insanımız.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Şimdi bozulacaklar ama biraz çekememezlik var. Onlar sanıyor ki biz burada daha rahatız. Yani gidiyoruz, görüyoruz. Orada gerçekten de daha yeni geldik. Sitem yapıyorlar, bayağı bir laf sokuyorlar. Ama buraya gelince diyoruz ki böyle böyle yapın, sabah erken kalkın çalışın, biz böyle yapıyoruz.
İşte bunun sebebi nedir?
Yok, biz yapmayız. Türkiye'nin insanı çok geç işe başlıyor, çok geç çalışıyor. Hanımlarımız evde sağ olsun. Çoluk çocuğu evde yanında büyütüyor ya da babaanne anneanne büyütüyor. Burada öyle bir şey yok.
Bu yüzden mi sitemleri?
Ya çekememezlik çok.
Çekememezlik olduğu için.
Evet, çekememezlik çok.
Yani gurbetçiler aslında işin aslını mı söylüyor?
Tabii ki aslını söylüyorlar.
Peki buradaki ekonominin bu kadar mesela çok aşırı derece olmasına rağmen burada yaşamalarının sebebi sizce ne olabilir gurbetçilerin?
Ama biz buraya alışmışız. Tabii ki ama çoluğumuz çocuğumuz var, bırakıp gidemiyoruz ki.
Alıştığınız için mi? O Türk vatandaşlarının sitemini yersiz buluyorsunuz.
Tabii ki yersiz. Lüks yaşamları daha çok oranın.
Türkiye'deki vatandaşın.
Tabii Türkiye'dekilerin. Burada bizim lüks yaşantımız yok burada.
Almanya'nın çok kötü olduğunu söylüyor mesela sosyal medyada.
Bunun gerçeğini ben bu sene öğrendim. Çok pahalı.
Nedir gerçek? Bize anlatır mısınız?
Şimdi düşün yani ben 1100 euro da emekli alıyorum. Burada evim olsa 700 lira ev kirası vermem lazım bir odaya.
1100 euro emekli alıyorsunuz.
Emekli alıyorum. 700 lira şey vermem lazım, kira vermem lazım.
Kiranız ne kadar?
Ben arkadaşımın yanında kalıyorum çünkü bir ay gelip kalıyorum, kaçıyorum ben.
Ha, gidip gidip geliyorsunuz.
Gidip geliyorum. Ama ben gitmeden düşünün, 2006'da gittim ben buradan. 2006'dan gitmeden 30 metrekare eve 600 euro veriyordum.
Evet. Kiranızı mesela karşılamıyor mu buradaki devlet?
Karşılasa bile yani sadaka verir gibi yani öyle bir şey değil yani.
Sadaka verir gibi.
Şimdi şöyle bir şey var.
Şöyle oturabilir miyim?
Kalmış olsam, burada olsam devlet yardım eder.
Devlet herhalde bir eder değil mi?
Eder ama yine de bana yetmez. Çünkü ben çok sosyal bir insanım. Yani yemeği, gezmeyi, tozmayı çok severim. Bunlarla, o parayla yani bana verecekler 300, hadi 300 versinler. Hadi diyelim ki bana ayda 500 euro kalıyor diyorum. Yemem içmem beraber. Ben sigara içiyorum, araba kullanıyorum. Bunları nasıl yapacağım? Eskiden yaptığım şeyleri yapamayacağım.
Aha.
Çalışırken bunların hepsini yapıyordum.
Yapıyordunuz.
Altımda arabamda geziyordum, sigaramı da içiyordum, masaja da gidiyordum, maniküre, pediküre. Şimdi hiçbirine gidemezsin burada.
Aha. Manikür pedikür çok pahalı galiba.
Ve düşün yani dün kız kardeşim gitti 50 lira verdi.
50 euro.
Evet, 50 euro verdi.
Peki 1100 euro emeklilik alabilmek için kaç sene çalışmış olmak lazım size göre? Siz kaç sene çalıştınız?
Ben 40 sene çalıştım şekerim ama yalnız olduğum için biliyorsun kesintiler çok fazla.
40 sene çalıştınız. Hı hı.
Benim arkadaşım var mesela, o da emekli oldu. Ki 1800 lira emeklilik alıyor, çok güzel çünkü 45 sene çalışmış aynı yerde.
Ama siz mesela dediniz ki burada yaşamak istesem devlet bana yardım da yapar.
Hastanede. Yardım yapar ama yetmez.
Yetmez. Türkiye'de bu emekliliğiniz yetiyor mu?
Oo.
Yetiyor, artıyor galiba.
Hem de nasıl. Ben çok rahat geçiniyorum. Çok güzel geçiniyorum. Türkiye'de yani eski gençliğimde aldığımda yaşadığım gibi yani seyahatime de gidiyorum. 4 senede bir arabamı da değiştiriyorum. Burada bunların hiçbirini yapamazdım. Yani bunlar biraz lükse kaçıyor ama bunları yapıyordum ben yani. Benim hobim, seviyorum araba kullanmasını. Ben kocasız kalırım, arabasız kalmam diyorum. <laughs>
Yani burada gerçekten sürünüyor mu gurbetçiler?
Yok canım ya, öyle bir şey mi?
Neden böyle bir şey söylüyorlar?
Onlara kalmış bir şey.
Ama bu durumda şimdi çoğu gurbetçinin böyle söylemleri diğer gurbetçileri de zan altında bırakmıyor mu?
Yani mantıken öyle.
Siz mesela nasıl kendinizi ifade edeceksiniz? Mesela o gurbetçi öyle söylüyor ama sizce aslı nedir bunun?
Ya o da bende kalsın, bir şey olmaz. <laughs>
Yok hayır, mesela gerçekten burada pozisyonlar, hayat bu kadar kötü mü?
Yok, burada kötü.
Faturalarınızı ödeyebiliyor musunuz?
Ödüyorum canım. Sıkıntı yok yani, sorun yok.
Mesela sürünüyor musunuz burada?
Yok canım, burada kim sürünüyor Allah aşkına, sokağa bakın.
Yani doğru mu ya, doğruyu yansıtmıyorlar mı gurbetçiler?
Ya saçma diyebilirim sadece ya. Zaten büyük ihtimal herkes zaten yardım alıyor burada devletten. Çoğu kişiler zaten.
Hı hı. Yani kral gibi mi yaşıyorlar?
Allah kral gibi de yaşıyorlar.
Devletten alsalar dahi mi?
E yani aç değiller.
Peki yani işte biz de diyoruz ki devletten geçindikleri için para yeterli gelmeyip onun mesela şikayetini mi ediyorlar?
Büyük ihtimal öyle düşünüyorum.
Mesela gaz faturanızı ödeyebiliyor musunuz?
Ödeyebiliyorsun.
Elektrik, su.
Sorun yok.
Yani alışveriş yapabiliyor musunuz?
Çok şükür.
O zaman diğer gurbetçilerin şikayetleri aslında vatandaşlar sitem etmekte haklı mı Türk vatandaşları?
Saçma.
Yok, haklı değiller.
Siz bize doğrusunu söyleyin. Sizce doğrusu nedir bu işin?
Doğrusu yani yetmiyor. Kesinlikle yetmiyor. Devletin parası artık ben de bilmiyorum ne kadar alıyorlar.
O yüzden mi bu kadar şikayet ediyorlar Almanya'dan?
Olabilir. Çünkü çok güzel buradakiler çok güzel maaş alıyor da büyük firmalarda. Mesela gerçekten çok güzel para alıyorlar.
Maaş alanlar, çalışanlar iyi geçinebiliyor mu?
Tabii geçinebiliyorlar.
Geçinebiliyor. Herhalde devlet yardımı alanlar çok iyi geçinemiyor.
Evet, maalesef.
O yüzden de bu kadar şikayet ediyor. Öyle mi?
Bence de bana da öyle geliyor.
Size de öyle geliyor.
Bana da öyle geliyor çünkü eşim çalışıyor, ben de çalışıyordum. Şu anda şeydeyim tabii ki izindeyim. Yani şeyde ne diyorlar? Sigorta bana yardımcı oluyor.
Sigorta izin verdi size, evet.
Raporluyum onun için. Yoksa yine tekrar işime başlarsam gene güzel maaşımı alacağım.
Hı hı. Yine geçinebileceksiniz.
Ondan sonra çok şükür gene öyle diyeyim.
Hı hı.